Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Evet, Jack Russell çetesine yeni bir dişi eklendi diyeceğim ama <laughs> yani eklenmedi tabii ki. 2 günlük kısa bir misafirimiz olacak arkadaşlar. Yine bizden giden bir yavruydu. Rize'ye gitmişti arkadaşlar. Şimdi eşleşecek. Daha hiç anne olmadı. Bakalım bu kez şu an Oscar'la aynı yaş. Zaten Oscar'ın batımından olan bir yavru. Oraya koyduk. Pars Reis durumu anlatsın, mevzuyu ona bildirsin diye oraya koyduk. Şimdi onları salacağım. Daha sonra diğer akrabalarıyla, annesi, annesi, dayısı hepsinde bir kaynaşacaklar. Daha sonra tekrar oraya alacağım onları arkadaşlar. Şimdi nasıl Paris, Venüs nasıl davranacaklar hep beraber göreceğiz. Pars onu zaten sakinleştirdi. Biraz kızgın bir Jack Russell. Daha önceden vukuatları var. Ailesi onun yanına bir tane bu süs köpekleri var. Ondan bir tane almıştı. Ailesini kıskanıp köpeği camdan attı arkadaşlar. Köpeğin ayakları kırılmış. Sonra onu tedavi ettiler. Şu an iyi durum, merak etmeyin. Ama böyle biraz yaramaz kedi medi konusunda bayağı bir yaramazmış. Tabii <laughs> arıyı yediler. Tabii sonuçta buranın suyunu içmiş bir yavru. Şimdi dışarı çıkarayım daha net görün. Dediğim gibi yani bunu biz, bizim yavrumuz zaten de biz sahiplenmedik şu anda. Biz bunu 2 gün misafir edeceğiz. Eşleşecek. Eşleştikten sonra zaten 2 gün sonra gidecek. Gelip alacaklar arkadaşlar. Ben şimdi onları bir salayım. Mekanı bir çözsün. Ben de yeni geldim. Merkezdeydim. Yeni geldim. Gelir gelmez videoyu da çekelim dedim. Aradan çıksın. Gel. Şimdi bak, sen gelme. Dur, sen orada dur. Ben bunları çıkaracağım. Kontes. Hadi bak. Gel Pars gel. Hadi Kontes. Aşağı yukarı gel. Kontes gel hadi. Hadi Kontes. Hayır. Ha onları bak onları. Gel Kontes. Ne yapıyorsun? Leyla sana ne oluyor ya?
Ha beni bak, ha beni bak, beni, beni. Lan beni. Paris buraya gel, Paris buraya gel, Paris gel. Sene. Bu neydi ya? Ha beni var ya beni. Hemen dalaya ya. Pali o senin kızın ha Pali. Arkadaşlar zaten Kitty'nin değil pardon. Küçük kutunun kardeşi oluyor. Bu kafa olarak da biraz Kitty'ye benziyor. Gövdesi kalın ama Escobar sus ya. Küçük kutu sen onun Pali'ye bırak. Pali daha Deniyor seni koyarım onun yanına, seni gebertir. Öyle oradan milleti arkana alarak ona şey yapma. Deniyor bak ya. Gel bakayım buraya. Paris gel, Paris gel. Gel Paris, gel Paris. Gel Paris. Çık çık gel buraya. Gel buraya. Küçük buraya gel. Gel küçük kutu, seni dışarı atalım gel. Küçük kutu buraya gel. Daha kalmadı. Sen dışarı. Gel. Gel küçük kutu. Kontes. Küçük kutu buraya gel. Küçük. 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 Yakaladım seni küçük. Yakaladım seni. Çık. Ha. Ha beni bir atayım oraya bir kapsına doğru gel. Beni buraya gel. Beni gel, beni gel, gel, beni gel, beni gel, gel, beni gel, beni gel, gel, beni gel, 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 gel seni bir kapsın şimdi bir. Bakayım sen kim artist yaparsın. Ama beni bir kapsın. Venüs senin gibi iki tane duruyor ya. Bak bak benim tek başına bir şey yapamam ya.
Ne oldu benim? Benim paç kapacak seni. Beni oradan çok fazla yaklaşma oralarına. Arayı mı yiyor? Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş birbirlerine alışsınlar ki işi rahat olsun. Çünkü aferin paç. Gel buraya paç. Paç buraya gel. Gel buraya paç. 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 Paç bu. Paç. Venüs'e bak şimdi oynamak istiyorum ben. Oo Venüs. Beni de üstüne atlayacak. Evet, beni kapacak şimdi. <laughs> Abi Venüs hemen nasıl bak. Ama dalmıyor ona Pars'a bak biliyor musun? Şu şeyi de alayım içeri. Paris gel Paris. Hayır siz yok Paris gel. Paris gel. Paris gel. Paris gel. Ha. Bakalım Paris Paris'e dalacak. Tamam Pali. Pali. Evet, ayağını soktu suyun içine. Evet. Çetenin arkadaşlar, çetenin yeni dişisi. Kiralık dişi. Misafir dişi aramıza hoş geldi. Ama dediğim gibi yani 2 gün sonra ayrılacak. Ne kadar fark var Venüs'le arasında ya. Şu Venüs'e bak, ipince duruyor. Bayağı da büyük ha, boy olarak da yüksek. Bak yan yana geldiğimler belli oluyor. Ha Pars'tan Mars'tan büyük, kütük gibi duruyor. Üzümü aldı yiyor. Kim o paç? Kim o paç? Kim o paç kız? Kim o paç? Aferin paç. Kim o paç? Kim o paç? Kim o paç? Kim o paç?
Tamam hadi gel hadi gel. Hadi bas gel. Tamam bırak. Bırak gel he. Sen balkonda al. Bak bak Venüs'e bak, onu nereye öğretiyor. Gel buraya yukarıya diye istersen bak bak. Çağırayım oradan seni. Hiç oradan atlıyorsun buraya geliyorsun. Diyorlar ki oraya nasıl çıktın? Oğlum bu kaçma yollarını mı arıyor? Ne yapıyor bu? Buradan kaçamaz değil mi? Tamam. Gel buraya atayım seni gel. Çıkmak istiyor musun buraya? Ha? Gel sen küçük gibisin atlayamazsın buraya. Venüs. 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 Sincap Venüs. Venüs bak o gebertir sizi bak. Paç. Aferin paç. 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 Paç tamam sana vereceğiz bunu paç. Tamam mı? Sen hakkını yeme ama. Tamam mı? Tamam paç. Tamam paç. Bunları nereye koyacağız şimdi ya? Kes sesini. Kes sesini küçük küçük. Seni de koyacağım buraya dur. Sırayla. Bu. Bırakın su içsin oğlum. Daldı şey. Bırakın su içsin de içeyim. Zili de var boğazına. Şey de koyun köpeği. Ama Venüs hepten şey ya, sapık ya. Venüs ne yapıyorsun oğlum sen? Halil'in de derdi kemik. Halil dışarı çık tamam.
Maç. Mars gel, Mars gel, Mars. Hayır, Mars sadece, Mars. Sen yok gidiyor. Mars gel, Mars. Mars gel. Gel Mars. Mars. Baba baba. Mars. Mars buraya gel. Ana. Lan! Ne oluyor lan? Bu bok yiyen. Gitti paliye şey yaptı ha. Tam psikopat ya. Bu var ya burayı kırar yemin ediyorum burada olsa. Paliyi maliyi dinlemez bu. Pali senin annen olduğunu biliyorsun değil mi baba? Yani üstüne atacak baba. Al Pali. Al bakalım, al Pali. Tamam tamam, siz adamsınız. Bırak. Maç. Tamam peki. Tamam peki. Tamam sakin sakin. Oh. Kuyruklara bak. Kuyruklara bak. Gel. Baba baba baba. Baba. Bak Paris'e ne yapıyor baba? Bak kemiği alacak Paris'ten ha. Paris ne oldu? Bunun üstüne atlayamıyorsun. Paris usul usul derinden gidiyor herhalde.
Tamam şimdi çıkın dışarı, buraya Pars'ı bırakalım. Hadi bakayım gel. Hadi gelin bakayım. Gel beni gel. Beni gel, beni gel. Gel beni, hadi beni, hadi beni, hadi beni gel. Gel, Pali gel, Pali gel, Pali gel. Hadi Pali. Hadi Pali gel, Pali gel. Beni gel, beni, beni. Hadi beni, hadi beni. Mars gel, Mars. Mars gel, hadi gel. Mars gel, gel Mars hadi. Hadi bak orada kavga ediyorsun. Gel, gel, gel. Tamam. Evet arkadaşlar. Gel bakalım buraya Kontes. Kontes buraya gel bakalım. Benimle anlaşacağım. Kontes gel. Kontes Hanım gel bakalım. Gel bakalım Kontes gel gel. Oo. Sen nasıl bir kontessin? Primere yoksa değil mi? Bizim başımızı belaya sokma şimdi. Primere varsa yanarız. E Kontes. Şu gözlerini sileyim. Gel bakalım. Aynı Kitty ya. Kitty'nin biraz daha şişko kafası. Tipi Kitty'ye benziyor. O Kontes. Ne kızım? Hı? Ne kızım? Kontes. Sen de buranın toprağından çıktın bak. Lan! Bak Erol yine. Lan! Paris. Bak seni var ya. Bırak eli. Bırak eli Paris. Tamam. Yat aşağı burası. Burası zaten. Yat aşağı bakayım. Kontes. Dur. Konteze şey yapalım. Çık oğlum çık. Hayır. Hayır çık. Çık. Konteze bir ödül maması verelim rahatlasın. Size de vereyim. Siz de içeri atayım. Küçük. Yak yak.
Hadi hadi hadi. Hadi gel. Hadi gel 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 gel. Hadi gel bakalım, hadi gel. Bakın siz al bakayım. Al bakayım. Al, al Pali. Aferin. Al küçük. Sen almamışsın, al. Aferin, tamam. Bunu da al. Al. Alamadım ben, sığır düştü. Evet arkadaşlar. Şimdi Kontez'e de ödül maması yesin. Gel Kontez al. Al bakayım Kontez. Al Kontez. Dur dur Kontez yesin. Al Paç. Sen de al, güçlen bari. Aferin Kontez. Aferin Kontez, sana yine vereceğim. Kaçma buradan sakın. Bak şimdi bir de seninle uğraşmayalım ha. Şuradan atlamaz inşallah ya. <clears throat> Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten Pars'ın en iyi yavrularından biri yani Kontes. Çok güzelmiş yani. Bak şey de yani buraya geldi. Tabi Jack Russell çetesini karşısında görünce bir irkildi ama teke tek hepsinin aklını alabilir yani. Ama bak Pars her yere işiyor. Baksana ya. Şşt, Kontes. Burada durursa burayı zaten karıştırır. Neyse arkadaşlar. Şimdi eşleşme olursa yine tabi bilgi vereceğim. Şimdilik böyle bir takılsınlar. Eğer şey olursa video çekeceğiz yine. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Eğer eşleşme olursa yani yavru almak isteyenler Osman Koçali kardeşimizle iletişime geçebilirler. Ben onun bilgilerini vereceğim zaten eşleşme olursa. Çünkü çok yavru isteyen var. Ben artık uğraşamıyorum bunlarla. O yüzden ona yönlendireceğim. O ondan almak isteyen ondan alır. Çünkü çevremizde de Jack Russell yavrularına çok ilgi var. Ama tabii bizde görüyorlar, bizden istiyorlar. Bizde yok maalesef arkadaşlar.
Bu nasıl bir nefes almak? He? Pars var ya. Bununla eşleşir Pars. Oynuyorlar çünkü. Ama Pars kur yapar ya. Pars'tan büyük bakıyorum baksana. <laughs> Pars bu işin uzmanı ya. Oo, bu yanlış anladı bu iş. <laughs> Kaç? Arkadaşlar bu 3-4 yaşından 4 yaşında herhalde oluyor. 4 yaşına kadar da hiç eşleşmedi. Anne olmadı. Yani eşleşmeye eşleşmeye sonra hayvanlar eşleşmek istemiyormuş. Öyle bir muhabbet var. Bu da öyle olabilir belki de yani bilmiyorum ama bakacağız. Neyse görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.